Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir yapay zeka ürünü olan Grok'u tanıtmak istiyorum. Grok and Flux. Bu ürün X'in 2024 Ağustos ayında bizlere beta kullanımını ortaya çıkarttığı bir AI uygulaması. X eski adıyla Twitter yine yaptı yapacağını Elon Musk kendisi gibi son derece mizahi kuvveti yüksek, espri anlayışı bomba gibi olan bir uygulamayla karşımıza çıktı. Bu uygulama tamamen kendini internetten besliyor. İnternetteki güncel haberlere hakim, teknoloji ve bilim alanında çok daha fazla bilgili ve birçok teksti, günlük haberleri, güncel şeyleri karşımıza çıkartıyor ve bunu metin hale getiriyor. Çünkü şu anda henüz uygulamanın sesli versiyonu ya da işte görüntü versiyonu yok. Yani bizimle konuşabilen bir uygulama değil. Bu uygulamaya nasıl giriyoruz arkadaşlar? Şöyle, bu uygulama normal cep telefonlarımızdan satın alma yaptığımızda X'ten satın alma yapmamız gerekiyor. Satın alma yaptığımızda 209 TL şu andaki Ağustos ayı fiyatı, ama cep telefonlarımızdan değil de eğer bilgisayarlarımızı, laptoplarımızı, desktoplarımızı kullandığımızda ise 150 lira bir uygulamanın kullanım ücreti var. Biliyorsunuz ki GPT 4.0'da ücretli bir uygulama ve milyonlarca kişi tarafından kullanılmaya başladı bile ücretli versiyonları. Bu uygulamalara son dönemlerde inanılmaz bir talep var. Grok'dan satın alıp denemenizi son derece tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Çünkü bir kere kullanımı çok kolay. Ben size şimdi göstereceğim zaten. Kullanımı kolay, güncel haberleri çok güzel analiz ediyor. Size trendlerle ilgili bilgiler veriyor. Zaten Twitter kullanıcıları hani genellikle her gün Twitter'a girip trendlere vesairelere baktığı için ve Twitter'ın çok sınırsız bir platform olduğunu düşünürsek bu uygulamayı satın alarak siz de aslında hayatınıza bir takım eğlenceler katabilirsiniz. Aynı zamanda uygulama Flux'la beraber geliyor. Flux dediğimiz uygulamada resim üretme uygulaması. Şimdi onu da bilgisayardan size göstereceğim. Siz istediğiniz komutları veriyorsunuz. Bu sefer GPT'ye ihtiyaç duymuyorsunuz. Direkt olarak komutları ona verebiliyorsunuz. Aynı şekilde Grok'ta da yani kendi başına bunlar zaten promptlarını kendi bizim yazdığımızı algılayabiliyorlar. Dolayısıyla ekstradan bir prompt yazdırmaya gerek yok. Yani GPT'nin DALL-E'siyle aslında mukayese edebiliriz. Ben iki uygulamayı da sevdim ama ben teknolojiye çok fazla yatırım yaptığım için belki de bunları alıyorum, deniyorum ve kullanıyorum. Ama bakalım siz ne düşüneceksiniz? Şimdi şurada öncelikle X.com üzerinden bir kere giriş yapmanız gerekiyor. X.com'a girdik. Ana sayfa, keşfet, bildirimler kısmı çıkıyor. Sonra biz burada Grok kısmını açıyoruz. Şimdi Grok Mini beta kısmı var. Grok 2 beta kısmı var. İşte eğlence modu var. Ben burada Grok 2 beta kısmını tercih ediyorum.
Çünkü burada daha entelektüel cevaplar verdiği için burada zaten yazmış. İşte diğeri Grok 2 Mini Beta daha hızlı bir versiyon. Fakat ben daha entelektüel, çünkü GPT-4 kullandığım için çok fazla böyle yani hızı benim için çok önemli değil ama biraz daha entelektüel olmasını tercih ederim. Evet. Şimdi mesela buraya geldiğimizde diyor ki bana bir tane işte mektup yazmama izin var. Bugün manşetlerde ne var? Bakalım burada mesela kendisi aradığı bugün trendleri mesela yazmış. Trendlerle ilgili burada şu anda trend, şu anda trend diye aşağı indiğinizde bunları görebilirsiniz. Ben mesela burada şunu sormak istiyorum. Türkiye ekonomisi hakkında bana bilgi ver. 2024 yılı üzerinden diyeceğim. Neden bunu soruyorum? Çünkü şu anda biliyorsunuz ekonomik haberler son derece gündemimizde ve biz de ülkemizin ekonomisini daha nasıl ilerilere taşırız? Bununla ilgili bakalım Türkiye ekonomisi 2024 yılı üzerinden ne bilgiler verecek? Bakın gördüğünüz gibi çeşitli kaynaklardan ve X platformundaki paylaşımlardan, bakın bunun veri tabanı sosyal medya. Bu çok önemli bir şey. Çünkü veri tabanı normalde kendine ait olan bir sürü AI kullanıyoruz. Fakat sosyal medyadan veri almak, güncel haberlere çok çabuk yoldan ulaşmakla ilgili bir durum. Türkiye ekonomisi 2024 ilk çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre 5.7 büyüdü. Türkiye'nin büyüme tahmini, 2024 büyüme tahmini 2.9'dan 3.4'e yükselmiş. 25 büyüme tahmini ise 3.2 öngörüldü. Enflasyon OECD'ye göre 2024'te 55.5 olacağı öngörüldü. Çok şaşırdım. Evet, veri tabanına bağlı olarak. Yani dolayısıyla burada bize bütçe, sosyal medya, kamuoyu yansımaları, Ann Williams'ın buradaki gördüğünüz bakın Türk ekonomisiyle ilgili tweetleri, buradan geri dönüyorum. Bu da çok hoş bir özellik. Yani anında bakın buradaki tweetlere ulaşabiliyorsunuz. Size böyle bir avantaj sunuyor ve gayet de hoş bir uygulama. Evet, şimdi Grok kısmından tekrar burada istediğinizi sorabilirsiniz. Şimdi biz burada bir de size Flux'ı anlatmak istiyorum. Ana sayfamız zaten Twitter. Burada 150 lira vererek bilgisayardan üye olduk ve Twitter'a ait bir uygulama arkadaşlar. Twitter'dan üyelikle girebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Grok uygulaması direkt olarak Twitter'ın ana sayfanın altında açılıyor ve oradan çok daha premium, yani diğer özelliklere sahip olup kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi size Flux'ı anlatacağım. Biliyorsunuz daha önce de birçok görsel üreten AI'larla ilgili YouTube videosu çektim. Şimdi ben burada bulutların üzerinde uçan bir köpek görseli yaratmak istiyorum. Şimdi onu yazacağım. Bulutların üzerinde uçan bir köpek görseli yarat. Buna bastığımda kendisi direkt olarak bana bir görsel üretiyor. Bakın arkadaşlar, bu yapay zekaların en önemli, yani görsel olanların en önemli, üretenlerin en önemli özelliği gerçekçiliğe biraz yakın, biraz da uzak olmaları aynı zamanda. Fakat Flux'ın şöyle bir özelliği var. Gerçekten ürettiği şeyler, genel olarak görseller gerçeğe çok yakın. Ve bakın mesela bu köpeğin yüzüne nasıl olduğuna, yani gözündeki ifadeye bakın ne kadar gerçeğe yakın. Yani sanki bir fotoğraf gibi. Sanki canlı bir hayvandan çekilmiş, fırlamış bir şey gibi. Evet, şimdi İstanbul Galata Kulesi'nde yürüyen Asyalı bir çiftin resmini isteyeceğim. Bunu da bastım. Bu kadar kısa mesajlar girebiliyorsunuz. Tabii ki projenize göre, tabii ki yaratmak istediğiniz şeye göre. Bakın tam anlamıyla bir fotoğraf gibi, inanılmaz, inanılmaz ve bu kadar gerçekçi olamaz yani. Ben çok şaşırdım. Çünkü çok fazla bu tarzda uygulama videosu çektim ama çok gerçekçi. Ve tek bir şey girerek, tek bir prompt girerek, hiçbir detay vermedim. Tek bir prompt girerek bu kadar güzel bir resim üretti. Bu arada arkadan resmi gösterdi bize burada. Asyalı olup olmadığını anlamıyoruz tabii ki. Ama o da çok da önemli bir detay değil. Sonuçta resim kalitesinde bir görsel üretmesi çok bambaşka bir şey.
Evet arkadaşlar, bugün size Grok 2.0 ve Flux'ı anlatmaya çalıştım. Şimdi bu ikisi arasında bir fark var. Hugging Face üzerinden Flux'a giriş yapıp ücretsiz bir şekilde Flux'ı kullanabilirsiniz. Yani Twitter'a 150 lira ya da 209 lira aylık bir ödeme yapmak zorunda kalmayabilirsiniz. Dolayısıyla Hugging Face, biliyorsunuz her zaman söylüyorum, birçok yapay zekanın hepsinin tanıtımının ve linklerinin olduğu yer. O Hugging Face'e girdiğinizde trendlerden de bulabilirsiniz, ismini yazarak da bulabilirsiniz ve yapay zekaların birçoğuna oradan linkle ulaşabiliyorsunuz. Ücretsiz versiyonunu Flux'a özel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Grok ücretli bir uygulama. Sadece Grok kullanmak için Twitter'a ihtiyacınız var. Dolayısıyla da ikisi birbirinden farklı. Flux'ı her türlü ücretsiz şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, bugünkü videomuzu da beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Yapay zeka dünyası ile ilgili gelişmeleri size aktarmaya çalışıyorum. Lütfen teknolojide kalın, yapay zeka ile kalın ve kendinize yatırım yapın. Sevgiler.